Eğlencesine gidelim mi?
Ee, nasıl gidelim kızım? Bak girmiyor musun baban hasta?
Gidelim. Sen işte oynatacak kara güzel. Söyledi ya.
Ee.
Hasan Usta, Namık Çırak, <laughs> akla kara gözüm akla.
Ramiz Efendi, sen ermiş mermiş değilsin.
Niçin?
E, ermiş olsaydın gençlerin yolunu kesmezdin onun için.
<laughs>
Nerede Ramazan eğlencesi?
Çarşıda. Her sene giderdik ama bu sene babam hasta.
Gidin be gidin. Vaydanın gürümcesi gürsün Ramazan eğlencesini.
Yaşasın yaşasın, gidelim ona gidelim.
Yok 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 olmaz. Baban hasta deyim duymay mısınız?
Aa, na siz gidin ben kalırım babamla.
Kız olur mu bile? Hepimiz gideceğiz sen kalacaksın. Yok olmaz benim olmaz.
Aa yok.
Fatma ben düşündüm düşündüm bir ermişe hiç yakışmaz. Bir kimsenin yolunu kesin sen de git.
Yaşasın yaşasın.
Nereye koşarsınız be mori civcivler?
Aa biz gidecekler süslensinler püslensinler.
Eh, e madem bile Ermiş'in karısı da lazım süslensin püslensin.
Ne güzel konuştu bizim gibi. Koşarsın ha. Aslanım koşarsın sen. Bizim gibi konuşuyor artık.
İyi akşamlar Bediye teyze.
Aa, Nevreste.
Size tatlı getirdim, buyurun.
Sağ olasın kızım. E daha bir şey mi var?
Nereye çıkmış gidesiniz böyle?
Ramazan eğlencesi var kızım. Oraya gideyim.
O çocuk da gelir mi?
Hangi çocuğu soraysın? Namık'ı mi?
Teo tatlı çocuk.
Ha, bilmem kızım gelir mi?
O vakit beneme kadar koşam, ayrısıyla anamdan izin alam sonra sizinle gelem olur mu? Olur.
Olur be canım olur. Hadi koş git ama çabuk ol.
Taza gibi koşarım. Bak.
Koş.
Gördün mü?
Tüve tüve.
Namık.
Efendim ana.
Dinle. Sen düşündün mü be çocuğum evlenesin ha?
Bir vakit düşünmüş idim ana. İstedim Zarife'yi alasın bana. Ama Alex'i seviyor. Ondan vazgeçtim.
Bak dinle sen ananı. Ben sana böyle al al süt emmiş bir kız bulsam, aileden bir kız bulsam seni böyle pehlivan gibi evlendirsem ne diyorsun ha? Haydi yürü.
İstemeyin.
İsteysin, isteysin.
İstemeyin.
İsteysin hem isteyeceksin hem ora oynayacaksın. Yürü bakalım.
Gidem Hacivat oynattıram ana. Lazım değil geç kalan.
Gelin gelin kızçelerim gelin. Mua. Gel gel sen de gel. <laughs> Hayda.
Zarife, kızım, benim fedakar kızım. Ee, sen babana dikkat et, biz mecbur gidiz biliyorsun.
Merak etme.
Gidin bakalım gidin. Ben orada yok isem. Tadı mı olur o Ramazan eğlencesinin kumrum?
<laughs> e, Zarife, eğer e, bir hangi kimse gelirse, kapımıza üşüşürse, ermiş babandan ötürü medet arasın, e, söyle başka kapıda arasın.
Tamam ana.
Haydi.